Endişelenme tatlım. Bunu atlatacaksın. Sanırım sonunda başlıyor. Tek kelimeyle muhteşem. Ama onun nesi var? Onu nasıl büyütebiliriz? Peki, o zaman ondan kurtulmalı mıyız? Elveda seni ucube. Bu bir bebek mi? Onu burada kim bırakmış olabilir? Tamam, kahvaltı zamanı. Bak Jax, bu küçük kızın yardımınıza ihtiyacı var. Peki ne yapacağız? Başlangıç olarak altını değiştirelim. Sanırım artık senin babanım küçük dostum. Onun için yiyecek almamız gerekiyor. Ah, tam olarak para içinde yüzüyor muyuz sence? <laughs> O zaman ne yapacağız? Şu anda bir gösteri çok işimize yarardı. Bizi burada bekle. Tamam mı Pomni? Annen ve baban insanlara gerçek bir gösteri sunacaklar. Şaşırmaya hazır olun. Sadece bugün için. İnanılmaz Ragatha ve inanılmaz Jax. Alkışlarınız nerede? Vay canına. Bu kesinlikle çok etkileyici. İşte ödülünüz. Bunu hak ettiniz. Görünüşe göre artık zenginiz tatlım. Artık nihayet kendine ait bir odan olabilir. Hey, neden ağlıyorsun? Görünüşe göre küçük Pomni'miz acıkmış. Bununla ben ilgilenebilirim. Oh, o harika, değil mi? Oynamak istiyorum. Hadi oynayalım. O zaman hadi seni bir yürüyüşe çıkaralım. Hazır mısın bebeğim? Hadi oynayalım. Hadi oynayalım. Yaşasın! Ha, anne! Olamaz. Pomni! Endişelenme tatlım. Annem burada. Biraz atıştırmaya ne dersin? Çok lezzetli. Ne kadar cesur bir küçük kızsın. Pekala millet. Bugün ne yapacağız? Kim biraz eğlenmek ister? Ben istiyorum. Benimle oynayın. Sana havalı bir şey göstermek üzereyim. Sadece izle ve öğren. Çok basit. Hadi oynayalım. Hadi oynayalım. Anne. Ah, sana yardım edeyim tatlım. Uyan bakalım Lülü. Acele et ve işe koyul. Evet tabii. Getiriyorum. Burayı tertemiz yapacağım. Bana hiç yiyecek olmadığını unuttuğunu söyleme. Dışarı çık ve bize biraz para kazan. Hey, ihtiyacı olan küçük bir kıza yardım etmek ister misiniz? Belki 1-2 dolar ayırabilirsiniz. Aa, dostum, şimdi ne yapacağım?
Neden buradan çıkmakla başlamıyorsun? Bu gidişle nasıl bir yere varacağım? Bana yardım eder misiniz? Lütfen. Aa, şu zavallı çocuk. Al bakalım tatlım. Teşekkürler efendim. Çok iyisiniz. Bugün krallar gibi yemek yiyeceğiz. Bunların hepsini alacağım. Anne, baba, bakın ne getirdim. <laughs> İşte şimdi oldu. Şimdi acele et ve yatağa git Lily. Ama bu hiç adil değil. Pekala Pomni. Bugünlük bu kadar oyun yeter. Şimdi yatma vakti. Tatlı rüyalar tatlım. Pomni, saatin kaç olduğunu biliyor musun? Ve burayı ne kadar dağıtmışsın? Hepsini hemen toplayacağım anne. Ayrıca okula gitme vaktin geldi. Ama gitmek istemiyorum. Akşam görüşürüz. Aa, bu çok sıkıcı. Pomni, lütfen bu soruyu bizimle çöz. Önce çıkarırız, sonra çarparız ve cevap 10. Aferin Pomni. Sen benim en iyi öğrencimsin. Annem ve babam benimle gurur duyacaklar. Pomni yakında evde olacak. Görünüşe göre bugün ev işleri yapma sırası bende. Ah, çamaşır yıkamada harikayım değil mi? Bilin bakalım kim geri döndü? Hey anne, şuna bir bakmalısın. Aa tatlım, çok akıllısın. Zeki ve yetenekli. Tamam, üzgünüm ama şimdi gerçekten prova yapmam gerekiyor. Uyan ve işe koyul. Ayaklarını sürüklemeyi bırak. Param mı yok canım? O zaman yardım edeyim. İşte bu bir hazine haritası. İyi yolculuklar küçük hanım. Sanırım neredeyse başardım. Bir harita daha mı? Peki, devam edelim. <laughs> Hazine yakınlarda olmalı. Vay canına, şimdi çok zengin olacağım. Annem ve babam buna bayılacak. Anne, bale yapmak istemiyorum. Hadi ama, buna bayılacaksın. İnan bana. Ah, işte buradasın Pomni. Peki, hadi egzersiz yapmaya başlayalım. Bu hiç de zor değil Pomni. Gördün mü? Oldukça kolay. Hey Martin, bak neler yapabiliyorum. Aa, sirk numaralarını seviyorum. Vay canına, çok yeteneklisin. Siz ikiniz kısa sürede ünlü olacaksınız.
Ah, Bayan Ragatha. Kızınız bu konuda inanılmaz derecede iyi. Ah, yetenekli olduğunu biliyordum. Yakında sahne alacağım. Bunu kaçırmayı göze alamazsınız. Ah, bunu görmeye gitmeliyiz. Alkışlarınızla Pomni ve Martin millet. Hadi ama sizi duyamıyorum. Harikasınız. Sizi seviyoruz. Aa tatlım, bu harikaydı. Tebrikler çocuklar. Görünüşe göre artık ünlüyüz Pomni. Bugün ne giysem? Bence bu gayet iyi olacak. Nasıl görünüyorum? <laughs> Bana söyleme. Harika göründüğümü biliyorum. Pomni, seni çok özledim. İşte bu sana. Ah Martin, çok tatlısın. Ve şimdi akşam yemeği zamanı. Aslında sanırım her zaman birlikte olmak kaderimizde varmış. Anne, baba, size bir sürprizim var. Güzel, zengin olduk. Ve bu artık sana ihtiyacımız olmadığı anlamına geliyor. Sonunda kraliyet ailesi gibi yaşayabiliriz. Görünüşe göre artık yalnız mıyım? Ve çok fazla da maalesef kalmadı gibi. Neden bir şeyler atıştırmıyorsun tatlım? Çok lezzetli. Vay canına, birbirimize çok benziyoruz. Pomni'yi görmeye gitmeliyim. Avatarworld, işte geliyorum. <laughs> Burayı şimdiden sevdim. Merhaba, ben Lily. Selam, ben Pomni. Hadi gel de sana etrafı gezdireyim. Ama önce küçük bir test yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Merak etmeyin, bu hiç acıtmayacak. Tamam genç hanımlar, sonuçları aldık. Tebrikler, siz ikiniz kardeşsiniz. İnanamıyorum. Bu kesinlikle bir tesadüf olamaz. Bir daha asla ayrılmayalım kardeşim. Evet, sonsuza kadar birlikte kalalım. Tamam, geliyorum. Aa kızlar, bu inanılmaz. Ailemiz şimdi daha da büyük olacak. Geride kalma tatlım. Zaten geç kaldık. Aramızdaki her şey bitti. Küçük Pomni'ye tek başıma mı bakacağım? Ve ben de Kitty'yi alacağım. Anne, baba, peki ya ben? Hadi buradan gidelim tatlım. Umarız uçuşunuz keyifli geçer.
Pekala Pomni. Bu yeni hayatımızın başlangıcı. Eminim burayı seveceksin. Sadece beni takip et. Ha ha ha. O kadar hızlı değil dostum. Hey bekle. Bunlar bizim eşyalarımız. Endişelenme Pomni. Bunu bir şekilde çözeceğiz. Küçük bir maceraya atılmaya hazır mısın Kitty? Pekala. İşte geldik. Umarım yeni evimizde geçireceğin zamanı seversin. Aa, şimdi ne yapacağım? Büyük anne, burada beni tek başıma bıraktılar. Her zaman benimle kalabilirsin canım. Aa, büyük anne, beni kurtardığın için teşekkürler. Eminim bugün senin için çok yorucu olmuştur. Bu gecelik yatalım. Lütfen, bugün geç kalmayayım. Bugün kahvaltıda ne var büyük anne? Tost canım, en sevdiğin. Aa evet, bir süper kahraman için mükemmel yemek. Çok lezzetli. Teşekkürler. Okulda çok çalıştığından emin ol tatlım. Elimden geleni yapacağım. Görünüşe göre bu tamamen bitmiş. Aa, o zaman neden bizim için çalışmıyorsunuz? Tabii. Harika bir iş çıkaracağız. Temizlikte harikayımdır. Ama kendim için aynı şeyi söyleyemem. Harika iş çıkardınız. Artık burada kalacağız Kitty. Ve her gün kraliyet ailesi gibi yiyeceğiz. Elinizdeki en iyi şefi işe almak istiyoruz. Hizmetinizdeyim efendim. Pekala. Öyleyse işe koyul. Şehrimizin en iyi restoranları için yemek yaptım. Eminim sunabileceklerimi beğeneceksiniz. Afiyet olsun hanımlar. Aa, bu şeyin tadı lastik gibi. Bu kovulduğun anlamına geliyor. Hadi tatlım. Onun yerine bir kafeye gidelim. En lezzetli hamburgerlerinizden sipariş etmek istiyoruz. Aa, ve biraz da gazoz. Aa, kesinlikle iştah açıcı görünüyor. Tadı çok güzel. Sen tam bir eziksin Kevin. <laughs> Asla seninle arkadaş olmayacağız. Hey, iyi misin dostum? Bu arada ben Uğur Böceği. Hadi arkadaş olalım. Matematik dersi benim en sevdiğim ders. Şimdi bu problemi kim çözebilir? Geri döndüm büyük anne. Bugün çok eğlendim. Merhaba tatlım. Sana bir sürprizim var. Aa, çok güzel. Nasıl görünüyorum? Hey, yeni işçiler arıyor musunuz? Ah, yeni bir müdür çok işimize yarardı.
<laughs> Bunu yapabilirim.
Birazdan döneceğim babacığım. Vay canına. Burası çok heyecan verici.
Hey, sen bizim en yeni aktristimiz olmalısın, değil mi?
Aa evet, kesinlikle. Hep sahnede performans sergilemek istemişimdir.
Bir bilet almak istiyorum lütfen. İyi seyirler.
İnanılmaz Pomni'yi alkışlayın lütfen.
Aa tatlım, bu konuda inanılmazsın. Şaşırmaya hazır mısınız? Karşınızda eşsiz Pomni.
Siz ikiniz işe aldığımız en iyi insanlarsınız. İşte.
Ne? Bu yaptığımız iş için yeterli değil.
Kitty, bugün bir parti veriyoruz. Bütün hafta boyunca bunu bekliyordum.
O zaman giyinme zamanı.
Oradaki en güzel kişi ben olacağım. Küçük kulaklarım bugün ekstra tatlı. Ve işte yeni elbisem.
Muhteşem görünüyorsun tatlım. Tamam, işte gidiyoruz.
Ah, evim güzel evim. Seni çok özledim büyük anne. Bana her zaman çok iyi davrandın. Seni hiç unutmayacağım. Bana hep çok lezzetli yemekler pişirdin. Ama artık yoksun. En azından seni hatırlayacak bir şeyim var. Aha, büyük anne, seni çok seviyorum.
İntikamımızı nasıl alacağımızı çok iyi biliyorum. Hadi işe koyulalım. Seninle bir şey hakkında konuşmam gerekiyor.
Sen bir dahisin baba. Ah, işte para. Bu sana bize az ödeme yapmak neymiş gösterir.
Bir saniye. Para nerede? Olamaz. Soydular. Artık kendimize ait bir evimiz var.
Hayaller cidden gerçek oluyor.
Ve aynı zamanda zengin olduk.
Artık hayatımızda bir gün bile çalışmak zorunda kalmayacağız. Bugün çok eğleneceğiz. Hadi bütün gün dans edelim.
Merhaba tatlım.
Selam, ben Kitty.
Biliyor musun? Bence kader tarafından bir araya getirildik.
Tanışmanı istediğim biri var. Evet Brian, bu benim annem.
Siz ikiniz birlikte kalmıyorsunuz.
Ah, beni asla mutlu görmek istemiyor musun anne? Dostum, çok acıktım. Bir süper kahraman vitaminleri olmadan suçla savaşamaz.
Aa, aa!
Hey, iyi misin? Aa evet. Bu arada ben Kara Kedi. Birlikte öğle yemeği yemek ister misin? Bence harika bir süper kahraman ekibi olurduk.
Aa evet. İşte hayat bu.
İşte buradasınız. O para size ait değil. Artık burada kalmayacaksınız.
Olamaz. Şimdi ne yapacağız?
Kitty, sana özel bir hediyem var. Küçük prensesim için sadece en iyisi.
Aa, hep böyle bir araba istemişimdir.
Pekala, gitmeliyim. Akşam görüşürüz. İşte buradasın güzelim.
Brian, ben de seni bekliyordum. Kendi evindeymiş gibi davran. Annem uzun bir süre geri dönmeyecek.
İşte oldu. Bunu alacağım. Olamaz. Bütün eşyalar nerede?
Ve Brian nerede?
Kitty, bunların hepsi senin yüzünden.
Üzgünüm anne. Bunun olacağını bilmiyordum.
Biraz sıcak çikolata istiyoruz lütfen. İşte siparişiniz. Ve işte siz çifte kumrular için ekstra bir şey. Bu gelmiş geçmiş en iyi randevu.
Of, pek iyi hissettirmiyor.
Sanırım başlıyor.
Merhaba tatlım. Ailemize hoş geldin.
Görünüşe göre biri acıkmış. Bebekler sütü sever, değil mi? Küçük kızımız çok tatlı.
Kafemize hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Size yardımcı olabilir miyim bayım? Cömertliğiniz için teşekkürler. Yardım edeyim efendim. Ah, çok naziksiniz. Ve şimdi biraz alışveriş yapma zamanı. Bugün kraliyet ailesi gibi yiyeceğiz. Bugün gerçekten şanslıydık baba. Ah, nihayet bugünkü işimi bitirdim. Bak anne, zengin olduk.
Bunun bizi zengin edeceğini mi düşünüyorsun? Git daha iyi maaşlı bir iş bul ve çabuk ol.
Seni mutlu edemediğim için üzgünüm anne. Merhaba. Merhaba.
Hello? Mm-hmm.
Bu korkunç.
Bu doğru olamaz.
Bu imkansız. Acıktım. Yemek istiyorum.
Hayır. Çok güzel.
Bu harika.
Bu berbat. Sen bir eziksin.
Merhaba. Seni sevdim.
Bu berbat. İstemiyorum. Seni sevdim.
Bu harika. Bu berbat. Bir aileye ihtiyacım var. Merhaba.
Hello?
Seni sevdim. Hadi arkadaş olalım. Vay canına. Çok güzel.
Yippee!
Acıktım.
Mm-hmm.
Çok havalısın. Çok mutluyum. Bye bye. Merhaba.
Bu muhteşem.
Vay canına.
Hayır, senden nefret ediyorum.
Ne? Bir aileye ihtiyacım var. Seni evlat ediniyorum. Çok güzel. Merhaba.
Bu muhteşem.
Çok güzelsin. Vay canına. Hayır. Merhaba. Vay canına. Çok havalısın. Evet. Bu harika. Çok güzelsin. Teşekkürler. Bu harika. Çok güzelsin. Vay canına.
Bye bye. Ne? Bu doğru olamaz. Bu berbat. Senden nefret ediyorum. Bu korkunç.
Teşekkürler. Bu muhteşem. Seni seviyorum.